Evet, merhabalar. Ayın Boğa burcundaki yolculuğu bugün hala devam ediyor. Düne ek olarak aslında neler söyleyebilirim, ona bir bakmak lazım. Şimdi her şeyden önce yarın Boğa burcunda bir dolunay yaşanacak. Bu Uranüs etkili bir dolunay. Yani bu gece yarısından itibaren gerçekleşiyor zaten. Yani yarın dediğime bakmayın, gece yarısından sonra. Beklenmeyeni bekleyebilirsiniz. Özellikle ön planda olmaya çalıştığınız konular, iş ve kariyer hayatlarınız çok ani değişimler söz konusu olabilir. Ama tabii sizleri hangi evinizi etkileyeceği bu dolunayın doğum haritalarınızın üzerine iz düşümlerine bağlı olarak değişecektir. Ama şu bir gerçek ki sizi kim desteklemiyor, kim destekliyor, kim köstek oluyor, kim arkanızda, kim önünüzde bu dolunay etkisiyle görebilirsiniz. Bir kere etrafınıza iyi bakın derim. İyi bakın ve gözlemleyin. Kendinize de bir sorun bakalım. Sizi gerçek seven ve sizin iyiliğinizi isteyenler kim? Doğru sorular her zaman doğru cevapları getirecektir. Ama sizin de antenleriniz lütfen ne olsun, açık olsun. Gözlemlemeyi ihmal etmeyin. Ve bu bana kalırsa harekete geçeceğiz hepimiz. Ve bunu kendi eylem planlarımızla şekillendireceğiz. Aslında temennim bu, bana kalırsa dediğim. Ama şimdi bir de bakıyorum, Mars'ın Merkür'le olan uyumlu bir açısı bize birçok seçenek ve fırsat getirebilir. Şimdi aynı zamanda planlarımızı, düşüncelerimizi çok hızlı bir şekilde eyleme koyabilmeyi de sağlayacaktır. Ve lütfen bu durumu kendiniz için olumlu anlamda kullanın. Bunun için neler mümkün olabilir acaba? Siz de bir sorun kendinize. Şimdi zaten Şiron da devrede. Yükselenle bir uyumlu açısı var Şiron'un. Transit haritada ise kadersel bir açısı var. Şimdi bu aile hayatınızı nasıl düzene koyabileceğinizi, sizin üzerinize düşen görevlerinizi, bunları size hatırlatacak. Aslında bunları hatırlatırken de bir yandan da sizi dönüştürecek. İnanın bana dönüştürecek. Nasıl dönüşülür? Deneyimler yaşayarak dönüşürsünüz. Ve bu deneyimleri hayatınıza çekebilirsiniz. Aslında şifası çok bol bir zaman bugün. Şiron devrede çünkü. Şimdi bundan sonra bir de Plüton var. Plüton Mars arasında bir karşıt açı var. Bu dengeleri biraz zorluyor aslında. Kazançlarımız, ortak gelirlerimiz arasında denge kurmak inanın bana birazcık zor olabilir.
Fakat harcama alışkanlıklarımızı değiştirmek zorundasınız. Yani aslında zorunda kalabileceğimiz zaman dilimlerini gösteriyor. Eşinizle ailenizden gelen destekler bir anda kesilebilir mesela ve siz kendi yolunuzu bulmak zorunda kalabilirsiniz. Özellikle ödemeler ve krediler konusunda yapılandırmaya gitmeniz gerekebilir bu dönemde. Ya da ne bileyim hukuksal konularda farklı bir bakış açısı işinizi çözümleyecek olabilir. Acele karar almaktansa durun ve mevcut durumunuzu nasıl koruyabilirsiniz ya da artık size hizmet etmiyorsa nasıl dönüştürebilirsiniz ona bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.